Benim karı bakmayın. Çok eski zamanlarda bayanların bayan hamamına gittiği dönemlerde akşam üzeri at arabacılık yapan birisi mahalleye gidecek. İki arkadaşını da arabaya alır. Bir bakar yolun kenarında üç tane bayan gidiyorlar. Bir tanesi ince uzun. Bakar bu at arabacı der ki Allah sahabına bağışlasın, şuna bak incecik sülün gibi sallanarak gidiyor der. Yakınına gider bir bakarlar kendi hanımıymış. Hamama gideceğim diye yeni elbisesini falan giymiş. Bu arabacı arkadaş da elbisesini görmediği için tanıyamamış arkadan. Bir bakar, bakma lan der, vallahi bu benim karı der. Arkadaşlar da der ki, lan başkasının olsa bakacaktık, senin onca bakmayacak mıyız? Bakacağım vallahi der. Enin lan der, hem benim karıya bakacaksınız, hem ben sizi mi götüreceğim çarşı evinize der. Arabadan indirir.